Arkadaşlar hepinize merhabalar. Balıkçı Burada kanalına tekrardan hoş geldiniz. Şu anda sabah saat beş buçuk. Sabah su yapmaya geldim. Yaklaşık iki saat, iki buçuk saat jig atacağım. Bakalım, hedef balığımda bugün deve balığı var, ayna balığı var. Veyahut da ceylan palamutu. Tral de olabilir ama ağırlıklı olarak jigimi dipten yüzdürüp ayna balığına hedef alacağım. Orta suyu taradığım zaman da ceylan palamutu denk gelirse ceylana bakacağız. Bakalım. Şu anda meraya doğru ilerliyorum. Bugün Fethiye'nin Çalış bölgesine geldim av yapmaya. Kıyıdan avımızı gerçekleştireceğiz. Merada görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, bugün Light Spin takımımla geldim. L R F'nin bir tık üstüne çıktım yani. Kamışım, hemen kısaca bir takım bilgisi verelim. Kamışım Daiwa Ballistic iki kırk dört boyunda, yedi yirmi sekiz atarında Light Spin bir kamıştır. Makinem ise Daiwa Fuego üç bin C. Hızlı sarım modeli değildir. Bir turdaki sarımı seksen iki santimdir. Üzerindeki ip Daiwa J Braid sıfır on dört. Liderim ise Trabuka'nın sıfır kırklık bir lideri. Bakalım atışlarımıza başlayalım. Bu arada kullandığım jigden de bahsedeyim. M V'nin yirmi gram modeliyle başlayacağım. Üzerinde M V'nin çiftli asisti var. Ayrı ayrı aldım bunları. Kombinledim. Daha önce güzel de balık almıştım. Bakalım bugün de deve balığı varsa eğer bu renge ve bu kalıba hayır diyebileceğini düşünmüyorum. Hemen atışlarımıza başlayalım. Eyvallah abi, sağ olun size de. Hemen şöyle kalama ayarımızı da yapalım.
Çok acayip derecede sivrisinek var arkadaşlar sabahları. Yani sprey sıkmamıza rağmen yanaşıyorlar. O kadar çok var. Sabah uyanmanın yanı sıra böyle zorluklarımız da var maalesef. Dibe tam oturtuyorum jigimi. Dipten üç dört vuruş aksiyon verip şöyle hafif bekliyorum. Avlandığım yer çok derin bir yer değil. Yaklaşık on metre civarı bir yerde avlanıyoruz. Geri indiriyorum jigimi. Yaklaşık bir beş altı metre kaldırdıktan sonra geri indiriyorum. Zaten jig yukarı doğru çıktıkça e, verdiğinizde, aksiyonu verdiğinizde daha yumuşak şekilde hissedeceksiniz. O zaman geri indirebilirsiniz tabii. Aynen. Senin bu sıkıntı olacak mı? Neyse. Bir şey olmaz ya. Küçük bir şey zaten ya. Önemli değil adam. Çekelim de şunu. Jig kalmasın yeter. Çok büyük bir şey değil.
Ya gitti mi?
Git. Yok geliyor.
Yok yok gitti.
İnerken aldı ha.
Çok sallamadı, oltana kamışa dolanmasın çünkü.
Evet arkadaşlar, balığı aldık ama yandaki abimizin oltası bize takıldı. Uf, aynı. Hadi Allah'ım nasip et bana bunu.
Aldım. Evet, güzel bir ayna. Ayna abi, ayna.
İyi ki, iyi ki küçük ya.
Vallahi abi. <laughs> Tam inerken aldım. Vallahi Adem abi senin takım gitti ya. Onu yapalım abi hemen. Evet arkadaşlar, balığımızı aldık. M V'nin pembe jigi affetmediğine. Şu anda geldiğime göre su daha da berraklaştığı için daha doğal bir renge geçmek istiyorum. Şöyle hemen bakalım kutumuzda ne varmış. Çipil rengini atmak istiyorum şu anda. Şöyle Hanfish'in Slap Jig on beş gram modeli. Çipil rengi. Çok doğal bir renk. Suda berrak olduğu için çalışacağını düşünüyorum balık varsa. Hadi bakalım. Hemen jigimizi takıp atışlarımıza başlayalım. Ufak bir şey aldım arkadaşlar. Evet, istavrit. Şöyle güzel boy bir istavrit. Hanfish Slap Jig on beş gram modeli. Ava devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle istavritimizi göstereyim. Alınabilecek bir boy ama ben alıkoymak istemiyorum. Daha da büyümesini istiyorum bu balığın. Hadi bakalım. Hadi git bakalım. Büyü de gel. Farklı bir renge geçiyorum. Bu da berrak suda iş yapan bir renk. Bakalım. Bir de biraz da bunu deneyelim. Az önceki renk ile bir tane istavrit kandırabildik. Aldım arkadaşlar. Şu an bize doğru yüzüyor. Bıraktı. Bıraktı arkadaşlar. Nasip değilmiş. Yüksek ihtimal istavritti. Evet arkadaşlar, avımı burada sonlandırıyorum. Güzel boy bir deve balığı, ayna balığı kandırdık. Yaklaşık iki kilo civarı. Bir tane de istavrit aldım. Onu suya geri iadesini yaptım. Bir tane daha tahminimce istavrit aldık. Fakat ağzından yırtıldığı için, zaten küçük balık olduğu için tasma atmadım. Ağzından çıktı yani tabiri caizse. Bugün avımda üç tane jig kullandım. üç farklı jig. Üçüyle de balık aldık. Verimli bir avdı. Yani şu an balık çok az olmasına rağmen, kıyılarımızda popülasyonun az olmasına rağmen iyi balık alıyoruz bence. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açalım. Bol bol av videosu için takipte kalın bizleri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Hanfish zıpırla ne aldın abi?
Maalesef yine bir mavi yengeç.
<laughs> Abi nasıl böyle başarıyorsun bunu? Kesecek misine? Misine kesecek. Evet. Abi bu konu, konu hakkındaki düşüncelerin neler?
Vallahi bilmiyorum, biliyorsun ben buluyorum böyle şeyleri. Dur, pense var.
Hemen çıkaralım. Ama sana dedim abi bak yeşil rengi at, banko bir şey alırsın diye. Aldın abi. Levrek olmasa da aldın.
Bak elimi tutur tutur tutturum buna ben.
Sen tut istiyorsan ben çıkarayım. Aman aman abi. Abi sen kamış tut, ben çıkarayım. Şeyi tut misinayı.
Şunu tut.
<laughs>